Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha başlıyoruz. Yapacağımız iş reklamla başlamak değildi. Normalde benim düşündüğüm şey. Mecburen reklamla başladık ama o oyuna girer girmez reklam çıktı. Yani benim bir suçum yok. Bugün arkadaşlar Ender Dragon'un yanına gideceğiz. Bu modda değil, uyuyalım, uyuyabilirsek night. Night, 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 night. Bu arada arkadaşlar diğer videomda yaptığım şeyler herhalde hatırlıyorsunuzdur. Anam düştü. Bir gece olsun hemen şunun için yatalım yatağımıza, ondan sonra tekrardan videoya döneceğiz. Videonun konusu dediğim gibi Ender Dragon'un yanına gideceğiz. Gidebilirsek. Hmm. Heh, uyuduk. Kalktıktan sonra. Evet arkadaşlar, Ender Dragon'un yanına gitmek için oyunumuzu play diyoruz. Video modu biri yalnız D L T yapıp sileceğim. Bu sayede onu video modu bir olarak yani tekrardan kaydetmek zorundayım. D L T, D L T. Direkt new, my world, private, create a world, done. Evet arkadaşlar, yapacağımız şey dediğim gibi Ender Dragon'un yanına gitmek. Onu paramparça etmek olacak. Bloklar kısmından başladık. Hemen buraya girelim. Ne yapacağımızı bilelim. Hmm. Ender Dragon portalı nasıl yapılır? İlk önce bunu alıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu arada Ender Dragon portalı nasıl yapılır diye hemencecik araştıralım. Ender Dra... Bunu boş verin siz bunları. Sil. Sil. Neyse. Ender Ener mi? Ender portalı yapımı diyeceksiniz buradan. Portalı. Hı. üç üç üç. Evet arkadaşlar hemen yapalım. Dev Maxi Craft'ımıza giriyoruz. Back to game. İlk önce alanımızı bulalım. Bu alanda yapamayız.
Evet arkadaşlar. Birazdan videoya baş devam edeceğiz. İlk önce arkadaşlar ne yapacağımızı gördünüz. Üç bunu yaptık. Büyük ihtimalle şu kısımdadır. Ender gözleri yanlış yere tıkladım. Hani Ender gözü burada olması lazım arkadaşlar. End, Ender portalını koymuş, Ender gözünü koymamışlarsa yani saçmalıktır. Ciddi misin ya? Ender gözü yok ama Ender portalı var. Saçmalığa bakın arkadaşlar. Bakın portal var, göz yok. Hani ya göz nerede? Arkadaşlar ne yapacağız? <laughs> Neyse biz de büyü bölümü yapalım. Hemen şöyle güzel bir tane büyü basalım. Büyü yeri, büyü basma yeri yapalım. Zıpla. Mobizen çekiyoruz. Uçmayı deniyoruz arkadaşlar. Hı, uçluk üç blokluk yapıyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Ve tekrar iniyoruz. Burayı yapıyoruz. Ağacın dalını kırıyoruz. Burası yani otuzluk bir yerdir. Şimdi kitaplık bulalım. Kitaplık burada diye hatırlıyorum. Evet, bir tane kitaplık lazım bana. Bu da oluyor. Bu var. Bu da suya düşmeyecek. Bu var arkadaşlar. Hemen şuraya bir tane kitaplığımızı, slime block mu? Enchant table diyoruz zaten arkadaşlar. Gidelim hemen table'ımız, enchant table'ımıza gidiyoruz. Buradan bir kılıç, bir bu helmet, bir tane bundan, bir bu, bir de bu koyuyoruz. Buraya hemen girelim.
Üç mü? Durun. Kılıcımızı hemen geri alalım. Hayır yani ben üç istemedim. Bayağı çok, bayağı çok lazım. Daha çok, daha çok, daha çok. Daha çok, daha çok. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok arkadaşlar. Ne kadar çok yani fazla mal göz çıkarmaz lafını boşuna söylemediler. Bunu bugün öğrendim. Tamam. Oldu gibi. Şurayı da iyice yapalım. Evet arkadaşlar. Büyü masamız yap büyü yerimiz yapılacak. Şöyle güzel bir bölüm yapmak istiyorum bugün. Oldu gibi arkadaşlar, yani böyle kral kalesi benzettik gibi dışık. Şuradan dokunmayı deneyeceğiz. Oluyor. Hala üç basılıyor ya. Basalım. Şimdi arkadaşlar buna basalım. Üçlük alıyoruz. Buna basıyoruz. Üçlük alıyoruz. Buna basıyoruz. Üçlük alıyoruz. Buna basıyoruz. Üçlük alıyoruz. Pantolonumuzu da alalım. Ve hemen üstümüze giyelim. Tak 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 ve tak. Kılıcımız da elimizde olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en son halimiz bu. Bunları bir tane daha büyük basabiliyor muyuz ona bakacağız şimdi arkadaşlar. Sanırım hayır. Neyse. Bu büyü masası böyle kalsın. Biz bir canavar tarzı bir şey bulalım önce. Hemen uçalım. Bu arada arkadaşlar şunu öğrendim. Uçarak suyun içinde daha hızlı gidiyorsunuz. Diamond kılıçla hemen bir tanesine tak öldü. Tak öldü. Tak tak. Düşün yani adamın elmas. Buradaki domuzların elmas seti var ama ölüyorlar. Öyle bir şey bu.
İnekler. Ya elmas seti var derken kafasında elmas. Kafasındaki o elmas şeyi fark etmişsinizdir. İnekler de bu arada normalde beş altı vuruşta falan ölüyor. Hepsini tek iki vuruşta, üç vuruşta, bir vuruşta hallettik gördüğünüz gibi. Etimizi de yiyelim. Ye eti ye. <laughs> Eti yemiyor. Eti yemiyor. Bir şeyleri kırmak için kullanıyor eti. Yiyeceksin o eti. Neyi kırıyorsun neyi? Neyse elimize hemen Diamond Sword Sharpen. Arkadaşlar bu sefer yeni bir alan daha yapmaya karar verdim. Yapıyoruz hemen. Yani bu kesin olacak arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu sefer bayağı büyük bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi şimdiden büyüklüğü anlaşılıyor. Ne habersin? Şöyle koyalım. Merhaba bloklar. Merhaba. Çık çık çık. Blok koyucu. Aslında arkadaşlar şöyle iki katlı da bir yer yapalım. Aslında iki katlı olmasın arkadaşlar. Sonra az önceki bir sıkıntı mıkıntı çıkar. Dokunamayız. Dokunmak falan işte öyle sıkıntılar. Dokunmak derken anlayın. Büyük ihtimalle anladınız siz. En altta da koy arkadaşlar. Bence oldu gibi. Ne diyorsunuz? Ender Dragon portalını yapamadık ama bayağı bir büyü basacağız. Kılıcımızı falan atalım diyorum ben. Çünkü arkadaşlar ne kılıçmış be. Bu kılıç mı? Yapacağımız kılıç mı? Tabii ki de bu kılıç değil yapacağımız kılıç. Çünkü arkadaşlar bu sefer çok daha büyük bir şey yaptık. Yani ev gibi yaptık be, ev gibi. Böyle ev yapılır. Öyle düşünün. Yani bana böyle bir ev hediye etseler yaşardım. Gerçekte değil tabii ki, Minecraft'ta. Gerçekte o kadar nice evler var. Gerçekteki nice evler yerine bu evi seçmezdim. Hmm, masasını koyuyoruz. Yerini kıralım. Sonra şu kılıç yerine gerçek bir diamond kılıç alalım şöyle. Evet, şunu basıyoruz. Gene mi üçlük? Üçler, üç, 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 bir. Ya üç, ya üçlük niye? Ha yalnız bu sefer daha güzel oldu bence kılıç. Aldık elimize, hemen suyun içine doğru atlayalım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar dünyanın sonuna da gideceğiz bu videoda. Onu da yapalım. Hem de büyülü elmas kürek ile gideceğiz arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, büyülü elmas kürek ile dünyanın sonuna gideceğiz. Hemen bir tane koyuyoruz. Alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Büyülü elmas kürek ile dünyanın sonuna gitme challenge başlatıyor. Merak etmeyin arkadaşlar, bu çok uzun süren bir şey değil. Birkaç dakikaya zaten ineceğiz. Evet arkadaşlar, işte geldik dünyanın sonuna. Büyülü kılıç, enchant table ve ineğinizin derisiyle buradayız. Bak inek. Arkadaşlar uçma özelliğimi normalde kullanırdım ama kullanılmıyor. Su falan da dökülmüyor yani, öyle söyleyeyim size. Hadi arkadaşlar, hadi yapabiliriz bunu. Gidemiyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.